Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her, but she messed with the temperature.
Merhaba arkadaşlar, Pro Gamer ailesinden hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynayacağım. Şu anda e, yanımda da Yunus Emre, yani Pro abimiz var.
Merhaba arkadaşlar, ben Pro Gamer ailesinden Pro abi. Yunus'u beraber Happy Wheels oynayacağız.
Arkadaşlar bizim Happy Wheels e, hakkında fazla bir bilgimiz yok. E, ama e, çoğu kişi Happy Wheels'ı bize çok övdü. Ve arkadaşlar Happy Wheels'ın son zamanlarda çok oynandığını öğrendik. Niye açmıyor bu böyle yapınca ya? Heh. Happy Wheels'ın son zamanlarda çok oynandığını gördük arkadaşlar. Çok fazla oynandığını, seçildiğini gördük. Hemen oyuna başlayacağız arkadaşlar ama nasıl şey yapılıyor? Ee, ekran büyütülüyor acaba? Ona bir hemen bakalım. Herhangi bir levele başladık. Menü dedik. Ha, şuradan. Evet arkadaşlar, bu leveli madem açtık, bu levelden oynayalım. Ee, hem ben bir iki kere denemiştim. Fazla şey yapmadım yani. Ee, bakalım becerebilecek miyiz? Evet. Evet. Şurada. Hoppa. Lan balta atıyor. Dur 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 dur. Heh, tamam. Durduk. Şimdi arkadaşlar böyle olursa böyle kolay yani. Hep böyle değildir o inşallah oyun. Bunun da zor levelleri de vardır. Hoppala. Evet. Bir anda hızlanması güzel olmuş. Düşüyorduk, az kaldı arkadaşlar. I see you at the end falan filan. Okuyamadık. Evet. Yürüyoruz. Allah. Manyak mısın abicim ya? Bizim niye önümüzü kesiyorsun? Ah! Öldük. Oha, kafam uçuyor neredeyse be. Kafam bir yerde, adam bir yerde. Tövbe tövbe. Neyse biz en iyisi menüye dönelim. Ben bu leveli sevmedim. Her gün arkadaşlar beş tane ya da on tane şöyle levelleri deneriz. Yani Happy Wheels hakkında bilgiler veriyoruz işte. Öğrenmeye çalışacağız. Ne messages last traded. Kimle konuşuyorum ya ben? Allah Allah. Bu ne ya? Biz nereye gidiyoruz şu an? Hoppala. Evet, geriye düşüyoruz. Düşmedik. Allah Allah. Ne oldu?
Evet. Çıkabildiğimiz kadar çık. Alttan geçeceğiz mi yoksa burun içinden mi? Oha. Oo! Evet yaptık. Evet. Evet, keki de geçtik. Abi hangi manyak böyle tren sürer ya? Bu arada arkadaşlar oyunun saçmalığını söyleyeyim, tren yolda gidiyor. Evet, değişik bir şey. Tren yolda rahat rahat gidebiliyor yani. Evet. Nasıl ölüyorlar? McDonald's'ta yemek yedirttirmedik adamlara. Belki oruç tutuyorlardı falan. Yendik. Oo, kolaymış bu. Bu güzelmiş. Bunu beğendim. Yendiğim için beğendim tabi. Hemen The Combine iki nokta bire girelim. Ay ay. Bu da kim? Bizim o şeyden kaçmamız gerekiyor herhalde bunda. Aynen. Hayır. Oo, hemen yetişti lan. Küçücük bir zaman kaybettik. Hemen yetişti. Ama ben bunu yeniden oynarım arkadaşlar. Bas. Oo, bir daha oynayacağım. Arkadaşlar maalesef bu sefer gitmeyi beceremedim. Bu nasıl bir makinedir ya? Bas lan bas. Bas. Aa! Evet arkadaşlar şu an. Ee, sıktı be. Yeter ha. Hangi deli bu makineyle yola çıkar millet ezer ya? Kaç yıl hapis yer şimdi o adam? Tövbe tövbe. Ha, deminki Victory yapamadığımız adamdı bu mu? Hop. Atladık. Tamam. Ondan da atladık. Evet gidiyoruz. O adamı buraya oturtturduk. Şimdi üzerine kafasını keseceğim arkadaşlar. Bir planım var. Hop. Oo, süper. Ne güzel oldu be. Ne güzel kan fışkırıyor. Vişne suyu gibi. <laughs> Arkadaşlar bu arada Yunus arkadan gülüyor bana. Evet, bunun da aynısını yapalım. Ben bunun kafasını kesmeden gitmek istemiyorum. Ya keserim lan. Keserim. Kesemedim. Neyse, kesmeyeyim madem. O bayağı şeymiş adam. Gururluymuş. Ama seni tabi biz canlı bırakmayız. Bırakmışız. Neyse bırakalım hadi. Birkaç kişi de canlı kalsın. Evet arkadaşlar şu anda yürüyoruz. Bakalım. Hadi çık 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 çık. Aa, lan. Altı üstü adamı zıplattım be. Heh. Ha, ata bindik.
Takla attırıyorum şu an adamı arkadaşlar. Kendi kendine takla atıyor. Evet, ayakları olmadığı için binemedim. Neyse arkadaşlar, bunu da geçelim. Ve artık sonuncu şeyimize geldik. Artık bunu da yenmeye çalışalım ya. Ha, bisikletli. Arkadaki... No, you again. Ne diyorsun kardeşim sen? Hoppala. Ne oluyor lan? Aa. Ya altı üstü çocuğu okula bırakacaktım ya. Ne zorunuz varmış bizde. Çocuk uçtu ya. <laughs> Çocuk gitti. Neyse, çocuk yokken devam ediyoruz. Acaba bizi ışı... Oha! Mars'ta bisiklet sürüyoruz. Bisikletten in de zıplamayı dene. Acı bu bayağı iyi bir bisikletçiymiş, onu öğrenmiş olduk. Sürerim ben bu bisikleti. Ben ultra adamım. Öldük. Evet <laughs> arkadaşlar, bayağı öldük yani. Kalkı takla makla da attıramıyorum şu anda ona. Tam bir berbat oldu arkadaşlar. Olay bayağı karıştı. Neyse arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım sizin için hadi. Hadi hadi oynayalım hadi. Hadi yine bizdesiniz arkadaşlar, hadi hadi. Yine iyilik yaptım size. Bir kez daha bunu oynayalım madem. Ne diyorsun kardeşim? Bırak bizi gidelim. Hop, önleme gireceğim. <laughs> Welcome to Awesome Chris. Yürü git manyak herif seni. Çocuk bu sefer düşmese iyiydi ha. Kurtardık çocuğu. Okula götürmemiz lazım. Geç kaldı. En gıcık hocası var bugün derste de. Lan! Ah! Acı. Ben böyle bisiklet süren adam görmedim. Oğlum öldü. Hayır. Lan bir okula götürmek istemiştim çocuğu. Hayır. Hoppa. <laughs> Arkadaşlar hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Yemin ediyorum arkadaşlar, bu harekete like patlaması beklerim. Harbiden arkadaşlar, o nasıl bir hareketti lan oğlum, bıraksanıza geçek ya. Zorun ne benimle? Burada da çıkar şimdi, ha çıkmadı. Hoppa. O ben yine sürerim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Elimizi tutmadan bayağı gidiyoruz. The Portal, the From Freedom. Evet, yendik arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bu bölümümüzü burada bitiriyoruz. Like atmayı unut like atmayı, abone olmayı unutmayın. Pro Gamer ailesinden de hepinize selamlar. İyi günler, iyi oyunlar.